King of the Hill mi yapıyoruz? Hadi bakalım. Abi pompalılara çok ölecekmişim gibi his var içimde. Abi çok güzel silah ya. Ya acayip şey silah. Hani kağıt üzerinde en hızlı silah değildir ama oynarken zevk alırsınız ya. Öyle bir silah. Acayip sarıyor. Oğlum bu ne? O düşman mıydı? Önünden geçtim. Ha, on beş mermim var diye dalamıyorum da. <laughs> İçerisi kaynıyor. Arkalıyım. Ben arkalamaya oynamam lazım. Pompalı. Bekliyordum. Ama güzel başladık. sekiz kill'le. Millo o dönüş nasıl öyle ya? Islandım. Kurularız kankam. Ne oğlum, mouse'u çevirdim döndüm işte. Yeni sen sardı ya. Abi mermi bitiyor. Baksana ikinci adam vuramıyorsun. Gördüm bu arada elemanı. Bizim adammış. Adamlar o tarafta mı? Çaldırdık mı ya kili? Şuradan arkalasam. Aa, baksana öldüreceğin adamı öldüremiyorsun. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Canım biraz dolsun da.
I got enemy in sight.
Ee, ben o kadar uzun yoldan geldim ki biz de almışız burayı.
Aa, şırıngam yok. Ne edeceğiz? Geldi adam. Oy. Çok güzel öldüm. Abi silahın adını bilmiyorum ya. Görevle açılıyor. Adını maalesef bilmiyorum. Neden durdum biliyor musunuz? Ayak sesi geldi gitti, tamam mı be? Ondan durdum. Geldi durdu. Şey garibime gitti. Ulan diyorum geliyor mu gelmiyor mu? Kararsız kaldım ya. Tam zamanına geldim buraya. Ölmüş. O ne lan? Canlıydı o adam. Raşlar mı? Solumda adam var sanırım. Gördüm diğer adamı da. Hadi be. Bak. Burst. Yani on on beş metrede etkili silahla elli altmış metredeki adam vurabiliyorsun. İşte burst atışın güzelliği bu. Eyvah. O canla yolun ortasından geçmeyeydim iyiydi. Şimdi adamlara oradan burundan girmektense şuradan arkadan falan gidelim. Büyük ihtimalle piklemeyecek oradan o. Onu ben şurada yakalarım. Gelirse tabii. Aa, kıyamam, beni arıyormuş oradan gelirim diye. Hmm. Kıyamam. Kovalayacağım zannetmiş.
Hayır. Zigzag koşu taktiği. Ah, kaymasaydım. Kaymasaydım arkadaki vurur muydu? Vururdu, evet. Kaymasaydım dönüp vurabilir miydim acaba? Sprey yaptım. Hata ettim. Tut bakayım. Aha. Bir kedi gördüm sanki. Nerede adam? Abi şu içeriden içeriden dışarıya bakınca kör oluyorum ya. Güneş gözlüğü getireceğim ha. Hayır. Sprey yapma işte bak. Kaş, kendim kaşınıyorum. Sprey yapıyorum. Spotlamış mıdır beni? Ayak sesi çok yakın, ayak sesi çok yakın. Hadi be, o da shotgun çıktı ya. Şansa bak. Shotgun olmasa alırdım onu. Ha, maçın başındaki yere verdi. Şimdi burası bizde, bu taraftan gelirler o zaman. Bakayım. Ayak sesi var. Burada adam var. Yavaş gel lan. Ya o neydi be? Ben niye Beacon'dan doğmadım? Şuradan gitsem çok mu şey olur? Yolu uzatmış olurum. Ayak sesini duydum, o yüzden döndüm. Nereden vurdu ya?
New objective located. Gidelim o zaman. Şu bıçakla koştuktan sonra normal silah alınca çok üzülüyorum ya. O kadar yavaşlıyorsun ki. Keyfi kaçıyor insanın. Adam var sağımda. Solumda. Mermi bitti. Dan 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 dan. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunun da yedi mermisi var. M bin dokuz yüz on bir diye. İki silahımın toplam mermi sayısı kaç? yirmi bir. <laughs> Düşünsene. Ana silahımda on beş mermi var. Tabancamda yedi mermi var. Adam yakın. Kaçırdım. Kovalayayım mı? Kovalamayayım. Adrenalin. Reload. Tat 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 tat. <laughs> Tat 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 tat. İyi geliyor ha sesi. Allah yavaş. Her yeri yıktım. otuz sekize sekiz kafi. Çok silah çok keyifli ya. Evet, on beş mermi çok sakat. Yani yirmiyi açana kadar bayağı çile çekiyorsunuz ama tadı çok güzel silahın. Çok keyifli. G G.